Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Evet, bugün çok heyecanlıyım. Niye? Çünkü Brawl Stars oynuyoruz. Saçma bir söz. Bre, bre, bre. Biz ikinci hesabımıza geçelim. Evet, ben Piper aldım. Buğra çıkarttı yani. Buğra ile geldik bizim eve geldi Buğra. Sonra kanka çıkla dedim. Gizemli çıktı. Böyle döndü önümüzde. Kostümü var mı? 29 elmas kostümü varmış. Elmasımı biriktirseydim onu alırdım. Hey, neyse hadi bakalım 4 elimizi yapalım. 2 eli geçeyim mi aga? Sizlerle mi yapalım? Hadi sizlerle yapacağız. Evet. Piper'ı görüyorsunuz şu an. Gözümüz önünde hileli Brawl Stars değil. Bazı kişiler, yani arkadaşlarım, hileli Brawl Stars oynuyorsun aga demiş. YouTube'daki arkadaşlarım değil, başka arkadaşlarım. Ben dedim ki oğlum ben niye hileli Brawl Stars oynayayım dedim. Ben daha hileli Brawl Stars oynandığını bilmiyorum. Yani daha yüklemeyi bilmiyorum dedim. Hemen telefona bakıyordu bir gün. Dedi ki oğlum senin telefonunda niye hileli Brawl Stars yok dedi. Ben de dedim ki ulan mal, niye Brawl Stars hileli var ama diyor falan dedi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dördüncü olduk. Ay, Piper önüne döndü. Böyle. Evet, 3 elimiz kaldı. Bunu da geçerek yapayım arkadaşlar. Bir yeri de kendim yapayım. Öteki yeri de sizle yapayım. Evet, şimdi sizlerle bir yer yapacağız. 11 kupa aldık, iyi. Şimdi sizlerle yapacağız. <laughs> Evet, iyiyim. Motoru da neyse böyle yapalım. Şu kostüm çok güzel ya. Neyse hadi ötekisine dur dur. Aşk meleği Piper mi? Ana Piper. Yoksa pipet mi? Evet. Hala videomuz 2 dakika olmuş. Bir sürü şey çekeceğiz. Tam bari kitle kostümünü deneriz. Antivirüs 8 biti deneyelim sonra.
Evet. Hadi bakalım. Bak bu ölmüyor ya. Bu çok küçük. Yes. Piper'la iyi oynarım ben. Ama uzaktan iyi vurması da biraz kötü. Yani çünkü ıskalıyorsun. Adamlar kolay kurtuluyor. Uçurum ben. Gel gel. Olsun. Öldüm ama iyi bir şey oldu. 7'ye 5 ektim. 12 oluyor. Görüyorsunuz şu an serisi. Ender. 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 Çok kötü şey çıktı. Ve tüm savaşçılar için güç puanı. Teşekkürler. Kaç kupa? Oo, 290. İyi. Aramızda 300 falan şey yok. Evet. Evet. Neyse ya, ben niye kullandım? Sizlerle Kit'in şu kostümünü deneyelim. Hangisini? Bir kedi varmış. 100'e kadar sayarmış. Sıfırını atmış. 10 kalmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bunu deneyeceğiz. Evet. Bakalım vuruşu pek iyi değil yani. Normal kit gibi benziyor. Nasıl atlıyor bakalım. Bak kapık oldu. Neyse. Bununla mı yapsak? Bununla mı yapsak? Bununla, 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 bununla. Dur. Tehlike çöl. Çölde El Atomico olur mu? Akıncı kurtulur. Akıncı. Ya da Hank. Neyse. Ay kafam. Evet, bu kostümleri görüyorsunuz. Şöyle şarkı yaptım. King ve Zubu ve Kinachu. Eragat. B C V K O U U S yaksı ne yaksı E C yak. Ana bu kostüm mü çıkmış lan? Bir deneyelim. Ben ilk başta böyle kostüm olduğunu biliyorum ama unuttum. Yeşil atıyor galiba.
Ana ne atıyor bu? Ayıcık şeyi, ben bunu alırım ha. 299 elmas olursa bence uyar. Atalım. Şöyle bastığımızda bam bam. Evet, öldürdük. Evet, şunu da öldürdük. Şunu da öldürdük. Şuraya çağırdım ayıcık arkadaşlar. Şu an bakalım ayıcık vs robot. Icardi robot öldü. Bu kostüm güzelmiş, sevdim. Onda 10. Sıralamaya geçtik. Amına koyayım. Bu kostümlerden en iyisi bence bu. İkincisi bu. Ben kale kostümlerine hiç bakmıyorum ha. Ana bu kostümü 29 elmasa veriyorum lan ben. Çok güzel dışı. Özel kaplama, özel savaşçı modeliymiş. Bu Efe'de var. Bunu bilmiyorum. Bu kimse de yok. Bu sevmiyorum. En iyisi bence aralarından bu. En kötüsü aralarından şu. Bu değil. Ne işe? Ne işe? Ne işe dedim ya. Ne işi? Evet, ne işi? Ne işi? Ne işi? Ne işi? Ne işi? Ne işi? Bakın karanlık kostümü Spike var mı? Çok kötü sinirlendim. Aa. Evet. Antivirüs vs
Free refills on foot punch.
Neyse, videomuz burada kadar da bay bay.